Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi bir arkadaştan bir soru geldi de şeyle ilgili. İmam Nesai'nin süneniyle ilgili. Diyor hocam bununla ilgili bir fikir verir misin bize? Bu İmam Nesai'nin süneni ikiymiş. Hangisi neymiş? Sonra elimizdeki hangisidir? Ve içinde zayıf var mı filan onunla ilgili. Evet arkadaşlar, İmam Nesai büyük bir imamdır. İsmi alimlerimiz İmam Nesai'ye diyorlar el-İmamul Hafız. Hafızdır, imamdır. Hafız kolay kolay kimseye söylenilmez. Hafız binlerce hadisi ezberinden senediyle bilmesi lazım. Künyesi Ebu Abdurrahman, adı da Ahmed İbni Şuayb İbni Ali'nin Nesai. 303 Hicri senesinde vefat etmiştir. Çok büyük alimdir. İmam Darikutni rahimehullah diyor ki İmam Nesai diyor ki zamanındaki bütün alimlerden üstünüdür. İmam Zehebi ki İmam Siyer A'lam-ı Nubale'de İmam Darikutni'nin sözünü nakleden 300 senesinde diyor, 300 ön senesinde ki Resulullah tezkiye etmiş 3 dönemi 300 senesinde diyor Nesai'den hıfızlı yokuymuş. Hıfzı çok kuvvetliymiş. Hadisin illetlerini, ricellerini çok iyi bilirmiş. Hatta İmam Müslim'den daha iyi bilirmiş diyor. İmam Zehebi diyor İmam Müslim'den, Ebu Davud'dan, Tirmizi'den daha iyi bilirdir. Diyor İmam Nesai bu konuda Ebi Zer'e gibidir. Yani de İmam Buhari gibidir. Bunu da İmam Zehebi Siyer A'lam-ı Nubele kitabında naklediyor. Şimdi kitabına gelirken İmam Zehebi'nin iki tane kitabı var. Sünenil Kubra, Sünenil Suğra. Sünenil Kubra büyük bir kitaptır. Aynen sünnetleri yığmış. Bu şu ana kadar tam olarak aslı bulunmadı. Bir kısmı bulundu, basıldı. Bunun üzerine fazla konuşmaya gerek yoktur. Çünkü bu sünnet meşhur değil. Meşhur olan Sünen-i Suğra'dır. O da bizim elimizde Kütüb Sitte'nin içindekilerdir. Bu da Sünen-i Suğra'dır. Alimler de diyor ki, hadis alimleri Buhari, Müslim, sonra nedir? Nesai, Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace. Bu dördünün içinde en sahih olan İmam Nesai'nin Sünen-i Suğra'sıdır. Neden Sünen-i Suğra'sıdır? Çünkü İmam Nesai Sünen-i Suğra'nı büyük süneninden seçmiş. Seçme sebebi de oranın olduğu şehrin emiri demiş ona bana bir kitap ver, hadisle ilgili sahih olsun.
Hükümlerin de bilindir içinde. İmam Nesai'de Süneninden Sünen-i Suğra'yı seçmiş. Törpülemiş yani muhtasar etmiş bir nevi. Ondan dolayı İmam Nesei bu Sünen-i Suğra'ya da bir ad vermiş. El-Muçteba. Muçteba yani seçilmiş demiş. Onun için bu imamlar diyorlar ki hadis alimleri mesela Hafız el-Iraki de bunu zikrediyor. Onun için diyor bu çok sahihtir çünkü özentle seçmiştir bu. İmam Nesei özellikle bu kadar şeyi seçmiştir. İkinci mesele niye İmam birinci kitap gelir Kütüb-ül Arba'anın içinde? Çünkü İmam Nesei ilel ilminde mumeyyezidir. Bak dedi Buhari Müslim'den daha fazla ilelden bilirdi. Buhari ve Ebi Zer'a seviyesindeydir. Bunu da alimler naklediyor. İmam Zehebi de bütün alimlerin kavlini Siyer Alem'de naklediyor. Evet. Şimdi bir de neden İmam Nesai'de kitabı da muteberdir? Şeyde alimler diyorlar ki hatta Hafız İbni Hacer diyor ki <clears throat> Buhari Müslim'den sonra İmam Nesai'nin kitabı gelir. Çünkü zayıf hadis içinde çok azdır. Bunu İbn Salah da zikrediyor Nukat'ta kitabında. Evet. İçinde zayıf hadis var mı? İmam Nesai'nin? Evet var. Ama çok azdır dedik. Bu zayıflerde alimler diyorlar üç şekildir. Bir kısmı zayıfı İmam Nesai kendisi zikretmiş hadisi kendisi hüküm vermiş bu hadise, bu da demiş zayıftır. Hükmünü de vermiş, sebebini de vermiş. Mesela. İkincisi İmam Nesai hadisi zikretmiş, hüküm vermemiş ama kendisi başka kitaplarda onun hükmünü vermiştir. Başka kitaplarında İmam Nesai'nin bir sürü neyi var? Hadisle ilgili kitapları var. Orada ne vermiş? Cevabını vermiştir. Hükmünü vermiştir. Üçüncü kısmı ne yapmış? İmam Nesai söylememiş. Başka kitaplarında da şey yapmamış. Ama başka alimler bunu tazif etmiştir. Bu da elden sayılacak kadar çok azdır. Onun için İmam Nesai'nin kitabında hadis zayıf azdır ama var. Bak kütüb sitte dedik hepsi doğru değil. Buhari, Müslim tamam. Bunun üzerine icma var. Zayıf hadis yoktur. Ama dört kitapta zayıf hadisler var arkadaşlar. Bunu dikkat etmemiz lazım. Ama o zayıf hadisler de şiddet zayıf değil.
Mevzu değil, uyduruk değil, şiddetli zayıf da değil. Ama zayıftır, zayıf diyerken zayıftır. Bu da çok azdır Kütüb-ü Sitte'de. Çok azdır. Buna da alimler zaten elhamdülillah ayırmışlar. Onun için hiçbir sorun yoktur. İmam İbn Mace'nin kitaplarında İmam Nesai'nin kitabı muteber bir kitaptır. Güzel bir kitaptır. Ümmet bunun üzerine icma etmiştir. Buhari Müslim'den sonra Nesai geliyor. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.